İhtiyaç sahibi, merhamet gösterilecek, sahip çıkılacak, çaresizlere koşulacak bir hizmetin, aşevimizin temelini atıyoruz. Ben Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Türk Kızılay'ı her zaman sahipsizin, çaresizin, mağdurun, ihtiyaç sahibinin yanında olmuştur. Bunu her zaman gördük. En son asrın depremi diyoruz ama asırların aslında en büyük etki bakımından en büyük depremini yaşadık. Kızılay'ımızı yanımızda bulduk, yanımızda gördük. O yine sahadaydı, yine o hayır yolunda, bu kutlu mücadelede hep vardı, hep de var olacak. Bugüne ve geleceğe bu değerlerimizi taşıyacak, bu hayır yuvası, bu hayırlı işlere imza atan, güzelliklere imza atan bu köklü kurum inşallah insanlığa hep ama hep destek olmaya, var olmaya, elini uzatmaya devam edecektir. Ben Kızılay'ımıza yaptıkları bu kutlu ve Türk milletin değerlerini bütün dünyaya, başta kendi milletimiz ve kendi insanımız olmak üzere bu değerleri taşıyan, yaşatan Türk Kızılay'ına yürekten teşekkür ediyorum. Allah yollarını açık etsin. Aşevimiz hayırlı, uğurlu olsun inşallah.